Sıhhat ve afiyet dilekleriyle herkese merhaba. Kıymetli insanlar, çok dindarlaştık. Biraz da insan olalım. Konumuz bu hafta işte bu başlıkla ifade edilen mevzular. Başlık bana ait değil. Dindar mahallenin iki farklı sokağından iki ilahiyat profesörü, ikisi de tefsirci. Bu iki tefsirciden birine, Mustafa Öztürk'e ait. Çok dindarlaştık, biraz da insan olalım. Tam böyle değil, başlık biraz daha uzun, o başlıktan muktebes. Bir video kapağı bu, video başlığı. Aynı başlığı aldım. Neden? Şimdi iki mukayese yapacağız kısaca ve sonunda Mustafa Öztürk'e bir tane soru soracağız. Bir beklentimizi ifade edeceğiz. Çünkü Türkiye'den çıkan, Mustafa Öztürk de Türkiye'den çıktı, Almanya'ya gitti biliyorsunuz. Muhteşem bir aydınlanma yaşıyor. Ama bu aydınlanma gördüğüm kadarıyla henüz çok sathi, çok yüzeyde duruyor. Neden diyeceksiniz? İşte o nedeni e, programın sonundaki soruya saklayalım. Gelelim şimdi iki tane örneğe. Suatyıldırım Hoca'nın bir kitabı çıktı. Asrın Bir Şahidinden diye. Bir asırlık neredeyse Suat Hocamız ve tefsir profesörü. Mustafa Öztürk de tefsir profesörü. Onun da bir kitabı var. Onun kitabı da Din Sermayesinden İktidar Devşirmek. İkisi de tefsir profesörü. Bizim şimdi burada karşılaştırmaya çalıştığımız şey şu. Bir mahallenin içinde bile iki tane yan yana sokakta ne kadar farklı dünyalar yaşanıyor, ne kadar derin anlayış farkları var, hayata ne kadar derin bir bakış farkı var. Daha da ötesi, ikisi de tefsir profesörü olmasına rağmen Kur'an-ı Kerim'e ve dine ne kadar temelden farklı bir bakış var. İşte bunu görmeye çalışacağız. Suatyıldırım Hoca, hocaların hocası. Dedesi Şeyh Said isyanından dolayı zulüm görmüş, sürgün edilmiş. Babası sürgün edilmiş, kendisi sürgün edilmiş. Yani ülkenin bir tarafı ya da Müslüman mahallenin bir sokağı sürekli mağdur ediliyor, sürekli zulme uğruyor. Başına gelmedik meseleler kalmıyor. Suatyıldırım Hoca da işte en son cemaat mensubiyetinden dolayı sürgünde. Sürgündeki insan bir kitap yazıyor, Asrın Bir Şahidinden diye. Bu kitaptan önce iki tane makale yazdı. Birincisi gazete makalesiydi. Sebebi de şu.
Mustafa Öztürk'ün de seyrettiği bu olaylar on beş Temmuz sonrasında Suat Yıldırım Hoca gibi hocaların hocası bir insanın Diyanet Vakfı İnsan İslam Ansiklopedisinde yazmış olduğu maddelerin silinmesiydi. Onun gibi başka arkadaşların da maddeleri silindi. Suat Yıldırım Hoca da bunun doğru bir şey olmadığını bir makalede anlattı. İsterseniz T R yedi yirmi dörtte o makaleyi okuyabilirsiniz. Üsluba bakın, yaklaşımlara bakın. Diğer makale ise daha da önceydi. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı yine Din İşleri Yüksek Kurulu üzerinden bir rapor yayınlamış ve o raporda Suat Yıldırım Hoca'nın da bağlı bulunduğu camiayı sapık bir fırka olarak ilan etmişti. Açık açık yani Diyanet'te çalışmışsınız, ilahiyatlarda çalışmışsınız. Diyanet'in üstüne basa basa söylediği sahih İslami bilgiler üretme merkezi olarak adres gösterdiği her iki yerde de ömrünüz geçmiş. Diyanet ve ilahiyat. İlahiyatta yazmış olduğunuz eserler, çalışmalar, makaleler eşsiz bir yere getirmiş sizi. Bilinen, tanınan, itibar edilen bir tefsir hocası olmuşsunuz ve bir gün çıkıyorlar sizin İslam Ansiklopedisine yazmış olduğunuz kıymetli maddelerin hepsini çıkartıyorlar. Gerekçe olarak da zaman geçtiği için bazı değişiklikler ihtiyacı olduğu söyleniyor. Rotuşlar yapılıyor falan filan. Şimdi rotuş yapıyorsun ama kökünden kaldırıyorsun. Sadece Suat Hoca'nın değil başkalarının makalelerini de kaldırıyorlar. Şimdi bu bakış açısını Mustafa Öztürk'ün Çok dindarlaştık biraz da insan olalım videosuna baktığınız zaman bütün ayrıntılarıyla görürsünüz. Yani İslam üzerinden politika yapanlar hayata nereden bakıyorlarmış bunu çok net görürsünüz. Ve Diyanet raporunun da Suat Hoca'ya ve başka arkadaşlara yapılanların da o bakış açısıyla olağan bir sonuç olarak görürsünüz. O kadar fark var yani arada. Suat Hoca yazdığı makalede, Diyanet'in raporunun akabinde yazdığı makaleye bir meseleyi doğru anlamak için on tane madde sıralayarak giriyor. En ufak bir saldırı yok. En ufak bir duygusallık yok. Meseleyi yani bir e, ameliyat yapan doktor hassasiyetiyle masaya yatırmış, ince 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 birbirinden ayırıyor ve son derece yapıcı bir şekilde sözlerini söylüyor. Birbirimizi doğru anlamalıyız. Doğru anladığımızdan emin olmalıyız. Çok güzel bir cevaptı yani o. İnşallah yakında Diyanet'in bu raporuna cevap olarak bir kitap çıkacak. O kitapta da bu makaleye yer alacak Allah'ın izniyle.
İşte Suat Hoca böyle bir insan. İslami mahallenin bir sokağı, diğer sokağı ise dini politik açıdan ele alan Mustafa Öztürk'ün de geldiği sokak. O sokakta işte politika var. İşte o sokakta Mustafa Öztürk'ün çok dindarlaştık, biraz da insan olalım videosunda anlattığı ayrıntıların hepsi var. Ama açık söyleyeyim, ben yan sokakta, yani Suat Yıldırım hocamızın bulunduğu sokakta büyümüş, Bediüzzaman'ın muhakematını okumuş, Nurlar penceresinden Kur'an'a, sünnete, İslami hayata bakmaya çalışmış birisi olarak Mustafa Öztürk'ün o videoda dediklerini hiç yaşamadım, hiç öyle bakmadım, hiç de öyle düşünmedim. Mustafa Öztürk ne diyor? Kısaca özetleyecek olursak Mustafa Öztürk kısaca şunu diyor. Diyor ki, Kur'an-ı Kerim'e bakışımızda, anlayışımızda, hani dindarlaşma diyoruz ama aslında doğru dürüst bir dindarlaşma da yok diyor. İyi insan yapar din normalde. Din iyi insan yetiştirir ama böyle ele alınmadı diyor. Çözüm ne? Mustafa Hoca'ya göre çözüm şu. Kur'an-ı Kerim'in Medine kısmı, Medine'de nazil olan ayetlerini bir kenara koyalım diyor. Yani klasik tarihselci yaklaşım. Mustafa Öztürk ahkam ayetlerini, Medine dediği zaman yani aslında ahkam ayetlerini kastediyor ve işte o ahkam ayetleri üzerinden biz karşıdakine düşman olarak baktığımızı, şiddetli davrandığımızı falan anlatıyor. Asıl işte problem burada. Dini hayattan kopartarak, Kur'an-ı Kerim'i hayattan kopartarak okuyorlar. İşte bu kritiği Bediüzzaman muhteşem bir şekilde yapıyor. Hem hadislerle ilgili hem ayetlerle ilgili anlama ve tefsir konusunda mevcut hadis usulü ve tefsir usulü meselelerine çok güzel şerhler, kritikler düşüyor aslında. Şimdi Suat Yıldırım Hoca hem ilahiyat okumuş, ihtisas yapmış, aynen yani Mustafa Öztürk'ün gördüğü eğitimleri görmüş, o eğitimleri vermiş, hem de Bediüzzaman'ın kritiğini inceden inceye okumuş. Kur'an-ı Kerim'e Bediüzzaman'ın kritiğini de dikkate alarak bakmış bir insan. İşte karşımızda şimdi iki tane aslında yüksek eğitim almış, eğitimsiz asla diyemeyiz, yüksek eğitim almış iki tane insan var. İkisi de aynı mahalleden ama yan sokaklardan. İkisi de ilahiyatta ihtisas yapmış ve ikisi de tefsir kürsüsünde. Yani merkezde Kur'an-ı Kerim var. Şimdi gelelim işin finaline ve sonucuna.
Mustafa Öztürk de bir kitap yazdı. Bakın, Din Sermayesinden İktidar Devşirmek kitabı. Bu kitabın sadece içindekiler kısmını okumanız yeterli. O bakışı görmek için, ya o nefret dolu, karşı taraf, düşman, yok etme, işte bu haleti ruhiye, bakın birkaç sene öncesinden bahsediyoruz. Orada iliklerinize kadar yaşarsınız. Şimdi Mustafa Öztürk Türkiye'den çıktı, Almanya'ya geldi. Çok da uzun olmayan bir Almanya yaşantısından sonra muhteşem bir aydınlanma yaşıyor. İnsan olmaktan bahsediyor. Karşı kutuplar, düşmanlaştırmalar, işte buna sebep olan şeylerden bahsediyor. Tekrar ediyorum, yan sokakta Bediüzzaman kritiğini okumuş insanlar olarak biz Mustafa Öztürk'ün bu değerlendirmelerine katılmıyoruz. Hayatın içinden okumadıkları için Kur'an-ı Kerim'e, işte kendi dünyalarından baktıkları için Kur'an-ı Kerim'e, evet o yorumları yapıyorlar. Zaten Mustafa Öztürk'ün kitabına, kitabı da bunu açıkça gösteriyor. Ne yapsak yani, mümkün olsa da Türkiye'deki herkesi biraz yurt dışına, Avrupa'ya, Amerika'ya mı çıkartsak? İmkan olsa bunu yapsak yani insanlar böyle mi bir aydınlanma yaşayacaklar ancak? İşte Mustafa Öztürk bunu yaşayanlardan ama sathi. Yani bulunduğu ülkeyi de henüz derinlemesine görebildiğini zannetmiyorum konuşmalarına baktığım zaman bu videodaki. Ama eğer Mustafa Öztürk bu seyri devam ettirirse, Almanya'da ve Avusturya'da gördükleri üzerinden gerçekten insan olma deneyimini biraz daha derinleştirmek isterse eğer, işte Din Sermayesinden İktidar Devşirmek kitabında söylediklerini geri alacak mı? Ben o videoda bunu beklemiyordum. Çünkü o kadar e, sert bir dönüş yapabileceğine ihtimal vermiyordum. Hatta yani bu seyir devam ederse bile bir tevil getirip ama onlar diyerek bir istisna koyarak yine meseleyi o insaniyetin kapsayıcılığına götürüp götüremeyeceğinde gerçekten şüphem var. Yani emin olamıyorum. Ama eğer mesele insaniyetse, evet, Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e dediği gibi sen en muazzam, en yüce ahlak üzeresin. İşte Kur'an'ın hedefi bu zaten. Ahlaklı insan, iyi insan yetiştirmek. İnsanların dünyadaki bu dar imtihan denilen deneme yanılma dünyasındaki hayattan kamil bir insaniyet çıkartmasıdır. Dinin zaten amacı bu.
Umarız Mustafa Bey Avrupa deneyiminden sonra Türkiye'de yaşamış olduklarını gerçekten başkasına anlatır gibi değil de, çünkü dindarlaştık biraz da insan olalım videosunda Mustafa Öztürk hala kendi kendisiyle konuşmuyor. Yani kendi muhasebesini, kendi kritiğini yapmıyor. Başkalarına anlatıyor. Eğer bir gün kendi kritiğini yaparsa, ben ne yaptım derse, geçmişine doğru dönerse, bu yaşadığı şu andaki medeni dünyadan insanların baktığı açıdan bakarsa, o kitapta hitap ettiği, haşhaşi dediği, neler neler, yani burada şimdi zikretmeye dilim varmıyor, neler neler söylediği koskoca bir grup, yüz binler, şu anda bile hala başlarına neler getiriliyor o insanların, çıkıp entelektüel bir insan olarak, entelektüelliğin hakkını vererek, gerçekten bir tefsirci olarak, Kur'an'ı okumanın hakkını vererek bir şeyler söyleyecek mi? İşte bir tarafta Suat Yıldırım Hoca örneği, İnşallah asrın bir şahidi için özel bir program da yapmak istiyorum. İşte bir tarafta Suat Hoca gibi duruşuyla, bakışıyla, konuşmasıyla, yazdıklarıyla Türkiye'nin son asrının bütün hallerini yaşadığı halde ve hep de mağdur olarak yaşadığı halde üslubu hala sapasağlam, kapsayıcı, kucaklayıcı, sıcacık, duygusallıktan uzak, son derece analitik. Ama diğer taraftan Mustafa Öztürk'ün dalgalanmalarına bakıyorsunuz. Bu dalgalar nerede diner kestiremiyorsunuz. Yani kıymetli insanlar, mesele Kur'an'da, Kur'an'ın medeni ayetlerinde ve Kur'an ayetlerinin siyasetinde değil, maalesef dini siyasete alet edenlerin dünyalarında, bakış açılarında, değerlendirme tarzlarında ulaşmak istedikleri hedefe giderken yürümüş oldukları yolun işaretlerinde. Maalesef. Umarız Mustafa Öztürk bu muhasebeyi gerçekten hasibu enfusekum kable en tuhasebu, yani hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin mantığıyla alabildiğine derinlemesine yapar. Videoda olduğu gibi başkalarına anlatmak yerine kendi kendisiyle konuşur. Ben işte o kendi kendisiyle konuşma videosunu bekleyeceğim ve gerçekten merakla bekleyeceğim. Çünkü Mustafa Öztürk bizlere o kitaptaki ağır cümleleri söylemiş bile olsa ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin, Sen alemlere rahmet Peygamber Efendimiz için. İşte biz üsve-i hasene olarak o kamil insanın arkasından yürüyenler herkes için rahmet düşünmek, rahmet soluklamak durumundayız. Mustafa Öztürk gibi hakkımızda kitaplar ve sayısız yazılar yazarak, eline versen linç etmekte hiç tereddüt etmeyecek bir üslup kullanarak yapmış birisi olsa da. İnsanlar yanılabilir, tövbe ederler, pişman olurlar, özür dilerler ve dinimiz bize der ki اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ kemen la zembele. Bir insan hata yapar, günah işler, kusur eder ama gerçekten içinden gelerek hata bendeymiş dediyse eğer, siler geçersin üzerine. Bir sünger çekersin, kucaklaşır geçersin. Mekke'de en çok zulümleri yapanlardan Ebu Cehil'in oğlu İkrime'yi o alemlere rahmet peygamberin merhaben ya rakibel muhacir diye karşıladığı gibi. Bu dünyada her şey tövbeyle Müslüman bakış açısından baktığınızda, Kur'an perspektifinden baktığınızda affedilir, geçilir. Neden? Nedeni aslında çok basit. Ne yaparsan onu bulursun da ondan. Sana en ağır şeyleri söyleyenleri bile affedebiliyorsan, afuvvu kerim olan Rabbül Alemin'in affı senin için öyle bir coşar ki. Ne verir ne alırsın. Aslında insanca davranır ve Allahu Teala'nın rahmet denizini iliklerine kadar yudumlarsın. Kıymetli insanlar, umarım Mustafa Öztürk bu muhasebeyi çevreden kendine doğru çevirir. Hepimiz, o bir örnek yani videosundan çıktık, dindarlaştık, biraz da insan olalım değil, İslamiyet'in en büyük insaniyet olduğunu yaşayarak idrak eder ve o idrakle dinimizi anlatmaya muvaffak oluruz. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hepinize sağlık, afiyet, muhasebe dolu günler diliyorum.